Gençler merhaba, Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Bugün dörtgenler videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Bugün işte size yamuk iki tane, bir dikdörtgen bir kare şeklinde, bir tane eşkenar dörtgen, bir tane gene kare yamuk ilişkisi şeklinde sorular seçtim. Toplam beş tane bu seride. Bir önceki seri altı soruydu herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Başlayalım o zaman, değil mi? Başlayalım. Bakın ne diyor? Toprak müzik çalarını kutusunun içine şekil birdeki gibi yerleştirdiğinde diyor, müzik çalarını kutunun içine yerleştiriyor. Oluşan birim cinsinden ölçüler şekil ikideki gibi, şekil birdeki gibi ve aşağıda veriliyor diyor. Buna göre şekillerde verilenlere göre diyor D C kaç birimdir şeklinde bir ifade. Gençler şuna dikkat edin. Buradaki açı dönünce doksan derece ya, demek ki şuradaki açı doksan derece. Şimdi önce kilit noktalardan bir tanesini aldık. Sonra şu taban uzunluğuna M desek. Bakın şu parça M kadar. Döndüm. Bakın bu parça neymiş? Bu parça M kadar. Bize verdiği bilgi. Hmm, gençler şurayı yakaladım. Bakın şu uzunluk. Bu uzunluk şuradaki üçgenden Pisagor yaparsam şuraya h diyeyim. Hemen şöyle yazdım. H'ın karesi dediğimiz M'nin karesi artı dokuzun karesi değil midir? Ve şurayı bir birleştirdim. Bakın bizden istediği D C idi. Buraya x diyoruz. E biz buradaki uzunluğu kaç yaptık? Bakın buradaki uzunluğu h demiştik. H'ın karesi artı x'in karesi eşittir A C'nin karesine, ki A C'nin karesi de bakın şuradaki hemen dik üçgenden M'nin karesi artı on beşin karesine ne oldu gençler? Eşit oldu diyebilirim. E hızlı bir şekilde bakın H'ın karesinin yerine M'nin karesi artı seksen bir artı x karemiz burada var, eşittir. Bakın burası M'nin karesi artı on beşin karesi ki M kareler sadeleşti. Öyle değil ama şöyle sadeleşsin. Bakın x'in karesi eşittir on beşin karesi eksi seksen bir, yani dokuzun karesi. X kare dediğimiz iki kare farkından toplamları yirmi dört, farkları altı. X kare yüz kırk dört. X ne yaptı gençler? X on iki yapar diyebiliriz. A Y T geometri soru kitabımızdandı. Bakın bir sonraki soru da gene bir eşkenar dörtgenle ilişkili. Çıkmış soruya benzer bir soru mu? Vallahi tam hatırlamıyorum ama bir paralel kenar var. üç tane ip var. Şey, e, bir eşkenar dörtgen var. üç tane iple bağlanmış yukarıdaki çiviye. Bir hızlıca okuyorum soruyu. İşte kırk bir, kırk bir, yirmi sekiz falan. Tablo merkezi doksan derece döndürülüp. Hmm, çok güzel. Bakın bir şey yakaladık. Tablo merkezi doksan derece döndürülüyor. İki şekil birbirinin aynısı. Şimdi hemen gençler şöyle bir kazanımı burada bir ölçmemiz gerekir. Şimdi şu bir eşkenar dörtgen ya. Bakın eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar. Ama köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olduğu an bu kime dönüşüyor? Kareye dönüşüyor. Unutmayın. Bakın köşegen uzunlukları da birbirine eşit olduğu an bu kime dönüşüyor? Kareye dönüşüyor. Şimdi hemen hızlı bir şekilde soruya bir hükmedelim. Bakın işte verilmiş verilmiş x soruyor bize. Tamam. Gençler ben soruyu anladım. Tamam mı? Şöyle bir kurguyla gireceğim. Şunu bakın beyaz tercih edelim. Bakın şurası şöyle uzattım. Aynı şekilde burayı uzattım. Aynı şekilde burayı uzattım. Çok güzel. Böyle bir açık bir renk daha seçelim. Bakın şu parça A olursa şu parça A olur. Şurası B, B kadar olursa şurası B olur. Ve sorunun gerçekten yüzde doksanı tamamlamış olduk. Bakın şuradaki Dik üçgende A'nın karesi artı B artı yirmi sekizin karesi eşittir kırk birin karesine. kırk birin karesine bu bir. İkincisi şu. Bakın ikincisi de hemen sağdaki üçgende. Bakın bu da B'nin karesi artı A artı yedinin karesi eşittir X'in karesine. Bakalım biz bu ikisi arasında bir ilişkilendirme yapabilecek miyiz? Şimdi çevresini kaç vermiş bize? Çevresini altmış vermiş. Çevresinin altmış olması bir kenar uzunluğunun on beş olduğunu ne yapıyor? Getiriyor. Şimdi bir kenar on beş birim. Hemen ben şunu söyleyebilir miyim? A'nın karesiyle, bakın şu noktada A'nın karesiyle, şurayı bir daha çizmem lazım. Sildim. A'nın karesiyle B'nin karesinin toplamı, A'nın karesiyle B'nin karesinin toplamı kaç geldi gençler? iki yüz yirmi beş, yani on beşin karesine eşit. Hemen bu bilgiyi de cebe koydum. Şimdi aşağıdaki ifadeye gidiyorum bakın. A'nın karesi artı B'nin karesi artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı. Yani elli altı B artı yirmi sekizin karesi eşittir kırk birin karesine. Burası kaçtı? Burası iki yüz yirmi beşti. Bakın elli altı B eşittir kırk birin karesi eksi yirmi sekizin karesi eksi on beşin karesi şeklinde bir sonuçla karşılaştık. Yukarıdakini bir açalım. Bakın bu da B'nin karesi artı A'nın karesi artı on dört A artı kırk dokuz eşittir x kare. Yani biz bu ifadede yerine çaktığımızda ki burası iki yüz yirmi beş yaptı. on dört A artı kırk dokuz artı iki yüz yirmi beş eşittir x'in karesi ne olur? Bakın gençler şuradaki ifadeyi çözebilirsek, tamam, buradaki ifadeyi çözebilirsek ondan sonra bunu ne yaparız? Yukarıda yerine yazıp, tamam mı? A'nın karesi artı B'nin karesi ifadesinde yerine yazıp A'yı bulurum. A'yı bulduktan sonra da X'i ne yapabiliriz? X'i rahatlıkla bulmamız mümkün. Şimdi işlemin devamında. Hemen şurada bir iki kare farkımız var. Bakın kırk birin karesi eksi yirmi sekizin karesi gibi ama siz hemen yan tarafta çarparsanız elli altı B eşittir altmış dokuz çarpı farkları on üç eksi iki yüz yirmi beş, elli altı B eşittir altmış dokuz çarpı on üç eksi iki yüz yirmi beş B on iki geliyor gençler. Şimdi B'nin on iki olduğu durumda, B'nin on iki olduğu durumda inşallah diyoruz. Yani işlem hatası yoksa B'nin on iki olduğu durumda A'yı kaç buluyorum gençler? A'yı dokuz. Bakın şimdi A yerine dokuz yazdığımızda on dört çarpı dokuz yüz yirmi altı artı. Bakın şurası da ne yaptı? Tık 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 iki yüz altmış yetmiş iki x kare. X kare dediğimiz dört yüz. X dediğimiz kaç gelir? X dediğimiz yirmi gelir diyebiliriz. Sorunun işlem kısmına takılmayın zaten. Sorunun ana fikri neredeydi? Sorunun ana fikri gerçekten de o köşegenlerin eşitliği ve üç tane Pisagor. Bakın üç tane Pisagor. Kullandığımız birinci Pisagor, kullandığımız ikinci Pisagor ve kullandığımız üçüncü Pisagor bizi sorunun çözümüne götürdü gençler. Şimdi geldim bir sonraki soruya. Bakın güzel bir soru, gene bir perspektif sorusu. Bir önceki videoda ikinci soruydu. Şimdi aşağıda üstten görünümü kare biçimdeki masanın perspektif görünümü ikizkenar yamuk belirtiyor. Şimdi siz şöyle bir uzaktaki bir nesne ya da yola baktığınızda yolun böyle değil mi? Sanki dikdörtgen gibi değil de içeri doğru bükümlü olduğunu görürsünüz. Bu da böyle bir şey aslında, perspektif bakış. Perspektif görünümünde masanın kenarlarından ikisinin uzunluğu yüzde otuz beş azalmış. Şimdi o zaman bakın masanın kenarları, yani şurasına yüz x dersek, burası yüz x olursa. Burası ne oldu gençler? Burası otuz beş azaldı. Yani altmış beş x'e düştü. yüzde otuz beşi azaldı, altmış beşi kaldı. Biri elli azaldı. O zaman şurası ne olur gençler? Burası elli x olur. Ve diğeri ise aynı boyutta kalıyor. Yani burası ne oldu gençler? Burası yüz x kalıyor. Şimdi şekli şöyle bir çizdik görünen kısım itibariyle. Tam ortasından da şöyle bir kırmızı cetvel konmuş. Bakın dikkat edin. Şöyle bir kırmızı cetvel. Şimdi bu cetvelin boyu yüzde kaç diyor azalmıştır. Şimdi tam orta olunca şurası yirmi beş x, burası yirmi beş x, şuraya da yirmi beş x kaldı. Şeklin tam ortasından aldım. Buranın tamamı ne olur gençler? elli x. E buraya ne kaldı? yirmi beş x, yirmi beş x üsttekinden dolayı. E yan kenar neydi? Yan kenar altmış beş. Bakın şuradaki üçgeni baz alırsam size neyi hatırlatıyor? Bana beş, on iki, on üçü hatırlatıyor. O zaman burası ne olur? Burası altmış x olur ki bu da aslında normal şartlarda burası yüz x'ti. Normal şartlarda yüz x'ti ama şu anda burada görünen kısmı ne? altmış x'e geliyor. Yani yüzde kırk azaldığını görebiliyoruz. Gençler gördüğünüz gibi aslında soruyu okuyup soruyu anlamakla ilişkili basit kazanımlar var ki ÖSYM'nin T Y T'si de bu şekilde. ÖSYM'nin biraz A Y T'si biraz fazla cebir istiyor. Biraz böyle yoğun bir geometri istiyor. Özellikle analitik soruları. Gene bir benzerlik, gene alan, gene açı burada ve dik üçgen. Bakın özellikle bu dördü muazzam şekilde işinize yarıyor. Mesela hani Barış geometriyi aldınız diyelim. Barış geometriyi aldınız ve hani bu anlamda birer test birer test çözün. Bakın buradaki o dik üçgen yeteneğiniz, alan yeteneğiniz, açı yeteneğiniz e, her hafta aynı başlıktan bir test çözdüğün için ne yapacak? Hep ayakta duracak, hep zinde duracak. Bu da sana iyi gelecek diye düşünüyorum. Gençler bir sonraki soruyla hemen devam edelim. Bakın bir sonraki soruda diyor ki şekil birde verilen kare ve dikdörtgen. Hmm, bakın şekil birde maviyle boyadığım kare değil mi? Diğeri dikdörtgen belli zaten. Birer kenarları üst üste gelecek biçimde yan yana tutturuluyor diyor mandalla. Karton bunlar. Şekil birdeki dikdörtgen saatin dönme yönünde bir miktar döndüğünde şekil ikideki görüntü oluşuyor. Hemen gördük. Şimdi şekil ikiye geçtik. Şimdi sorunun çözümü burada. E D B açısı yüz beş. Dikdörtgen biçiminde kartonun on sekiz birimlik parçası karenin arkasına kayıyor diyor. X kaçtır diyor. Bakın güzel bir soru. Hemen şimdi soruya bir dönelim. Gençler burası yüz beş ise şuraya ne kaldı? Bakın buraya yetmiş beş kalır. Şu parçaya dikkat edin. Şimdi soruyu yazarken aslında buradaki kurgum az sonra söyleyeceğimdi. Yani şuradaki kullanacağım az önce dik üçgen çözün derken ki kastım da aslında üç aşağı beş yukarı bundan kaynaklı. on beş doksan yetmiş beş üçgeni. Yani şurası yetmiş beş, burası on beş. E şimdi bu on beş doksan yetmiş beş üçgeni ya. Bakın şu dikdörtgenin şu kenar uzunluğuna, yani şu parçaya karşılık geliyor. Bakın buraya dört x dersem. E şimdi on beş doksan yetmiş beş üçgeninde şöyle bir altın kural var. Hipotenüse inen dikle, hipotenüse inen dikme hipotenüsün dörtte biri kadardı. O zaman dört x çarpı x bölü iki ki on sekiz. X dediğimiz kaç geldi gençler? X dediğimiz üç G'dir ki bu da alandan yararlanarak ne yaptık? Bakın şuradaki parçayı bulmuş olduk.
Peki şimdi x'e ulaşacağız tabii. Bakın şekil birde dönenin dikdörtgen kalanın kare olduğunu söylüyordu. Gençler şimdi ikinci hamleye gidiyorum ben. Soruda ikinci hamleye gidiyorum. Şu köşegeni çizdiğimizde, bakın bu köşegeni çizdiğimizde biz buranın kırk beş olduğunu biliyor muyuz? Buranın kırk beş olduğunu biliyoruz. Büyüttüm biraz şekli. Sonra kırk beş, yüz beş, buraya ne kaldı gençler? otuz. En önemlisi az önce alan yardımıyla bulduğumuz bu parça on iki çarpı üç çarpı dörtten on iki olduğunu söyleyebiliyoruz. X'i bulacağız. Bakın şöyle bir dik indirdim. Bakın bu dikme doksanın karşısı on iki, otuzun karşısı burası ne oldu gençler? Burası altı birim oldu. E kırk beşin karşısı altı ise doksanın karşısı yani x'in altı kök iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir sonraki hamlede böyleydi. Soruyu da gördünüz. Kayma işlemi on beş doksan yetmiş beşi nasıl kullandık? Arkasına otuz kırk beş üçgeninde yüz beşten indiğim dikme bana o dikmenin hipotenüslerin uzunlukları nasıl buldurduğunu da fark ettiniz ve, ve geldim bir sonraki soruya gençler. Soru bittikten sonra Türkiye genelini yazayım. Son valla iki sorum kaldı. Tasih gidip geliyor gidip geliyor. Kısmetse bir Mart, iki Mart, üç Mart, dört Mart Türkiye'de çok iyi bir biyoloji, çok iyi fizik, çok iyi bir kimya oldu az önce. Daha doğrusu sabah kontrollerden geldi. Hocaların verdiği not biraz mutlu ediyor beni. Peki şimdi tamam, reklam yapmayayım ama heyecanı paylaşıyorum sadece. Soruya geri dönelim. Bakın bir kare köşegeni boyunca köşegen üzerine gelecek biçimde A B C D karesinin içerisine çizildiğinde oluşan görüntü ve ölçülen uzunluklar aşağıda verilmiştir diyor. Tamam. Aşağıda verilenlere şöyle bir baktım. Soru içerisinde de mevcut. Çok güzel. Hemen o zaman soru içerisine dönüyorum. Şimdi diyor ki K C X kaçtır diyor. Hay hay. Şimdi bizim bilmemiz gereken bir kazanım var burada. Nedir? Bizim bilmemiz gereken kazanım karede köşegenin kırk beş yapması. Şimdi soruyu iki türlü çözebilirim diye düşünüyorum ben. Peki birincisine bir dalayım. Bakın şöyle bir gördüm. Şu köşegene bir dik indirdiğimde, köşegene dik indirdiğimde. Bakın şu açı kırk beş ya. doksanın karşısı dört kök iki ise burası ne oldu gençler? dört dört. Koy cebe. Sonra döndüm. Aynısından burada indiriyorum. E burası dört, burası gene dört oldu. Çok güzel. Buranın tamamı kaç verilmiş? altı. Şu parçaya kaç kaldı gençler? iki. Ve özel bir şey geldi. Bakın özel bir şey şu. Burası dört birim. Burası dört birim. E o zaman şuradaki iki üçgenin, buradaki iki üçgenin eşliğini görebiliyorum. Şey benzerliğini görebiliyorum. Yani şuradaki açıya alfa doksan teta, teta doksan alfa dersem, alfa doksan teta dersek, bakın hemen şöyle bir çizime gideyim. Yani burası dört, burası dörttü, şurası doksandı, burası iki idi. Şu mesafeyi bulmak çok zor olmasa gerek. Alfa doksan, teta, teta doksan, alfa, alfa doksan, teta. Teta'nın karşısı iki, alfanın karşısı dört, iki katı. Teta'nın karşısı dört ise alfanın karşısı iki katı. Ne olacak gençler? sekiz olacak. E o zaman şu parça sekiz ki tamamını istiyor. Tamamı kaç oldu? Tamamı on iki oldu diyebiliriz. Gençler bu da böyleydi. Başka bir yolla gene çözülebilir de gördüğüm bir şey aslında. Bakın şöyle bir hamle yapayım. Olmadı size bırakırım topu. Hemen siliyorum bunu. Bakın ikinci bir çözüm yolu olarak. Şimdi yine şuradan bir dik indirdim. Şuradan da bir dik indirdim ya. Ben şu parçaya x kök iki dersem, tamam mı? Kenarda kök iki, Hipotenüsün de onun iki katını kullanacağım. Bakın şurası, şurası ne oldu gençler? Burası x kök iki artı dört kök iki oldu. E şimdi bir kare düşün, kare düşün. Kenarı a ise köşegen ne oldu bunun? Kök iki katı oldu. Yani biz buraya x kök iki artı dört kök iki dersek köşegen uzunluğu iki x artı sekiz olur diyebilirim. Şimdi iki x artı sekiz döndük. Tabii x'i kullandım ama sorudaki şu x olmasın, öyle düşün. Burayı soruyor, soru işareti diyelim. Şimdi iki x artı sekiz. E gençler şu parçaya dikkat edin. Bakın x kök iki artı dört, x kök iki artı dört kök iki pardon. Şuraya ne kaldı? Burası da x kök iki olur. Dik x kök iki, x kök iki. Burası ne oldu gençler? Burası iki x oldu. E şimdi burası iki x ise buranın tamamı, bakın buranın tamamı iki x artı ne olacak? sekiz olmuş olacak. E o zaman şu parçası iki x ise ki bu yanlara kaç kaldı? sekiz kaldı diyebiliriz. Doğru mu? Şimdi bu yanlara sekiz kalacak. E burası dörttü. Burası da dört. Gerçekten iki x artı sekizi bulduk. Son hamle burası dört. Burası dört. Ve şekil içerisinde bire iki oran var. Burası da aynı şekilde gene tabii benzer noktaya gitti. iki şurası evet gene benzer noktaya gitti. Gene aynı çözüme doğru yol aldı. Bu yüzden aklımda başka bir yol vardı ama iki x'ten nasıl benzerlik oranıyla şöyle şöyle iki x böyle gene kurtarabilir miyiz? Gene kurtarabiliriz herhalde. Hmm. Şurasına iki kök beş dersek şurası da Pisagor'dan. Şuraya a dedik. A'nın karesi dördün karesi burayı verecek. Buradaki Pisagor karşıyı verecek ve evet soru aynen. Şurası a dediğimiz iki x eksi iki. Yani iki x eksi ikinin karesiyle dördün karesinin toplamı şunun karesine eşit. E bununla da bunun karesi bunun karesine verecek şeklinde bir çözüm yapabiliriz. Celalli girdim soruya da hani bir hamle olur mu diye. Oradan yani o dediğim en son Pisagor bağıntısıyla sorunun çözümü gelir ama C biri biraz yorucu. O yüzden o kısmı ne yaptım? Çözmedim. Size bıraktım. Gençler bu videomuz da burada son buldu. Bir sonra eşitsizlik atacağım. Dediğim gibi çalışmalara dolu dizgin devam edin. A Y T odaklı bir çalışma temposu. T Y T branş denemesi çözüyorsunuz. Yani T Y T branş denemesi çözerken mutlaka Barış'ı sona bıraktım. Bence çok büyük hata. Barış'ı yani o sizin bildiğiniz klasik işte klasik demeyelim. Hani sizin bildiğiniz yayınlardan zaten çözecekleriniz işte A, B, C. Bunun yanına Barış'ı ekliyorsun. dört ya da beş yayın. Her hafta bir, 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 bir. Her birinden birer deneme şeklinde mutlaka çöz. Yanına mutlaka T Y T soru bankası ekle. Birer test, birer test ya da yarım test, yarım test. T Y T çalışman sadece bu tempoda olsun ama geri kalan vaktini A Y T'ye ayır. A Y T'de daha önce de bahsettim. Türev integral kesinlikle fasikülle boğuşman lazım. Kitaplarda çözdüğün sorulara benzer sorularla uğraşma. Biraz oraya odaklan. Analitik kesinlikle. Hocam ben analitikte sıfırım. Sıfır değilsindir. Sadece korkularım var. Korkularını yenmek istiyorsan bir fasikül sana iyi gelecek. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar. Ben biraz gideyim. Biraz daha soru yazmam lazım. Belki bir böyle bir tur da atarım sabahtan beri. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Emek vermeye devam edin. Görüşürüz gençler. Eyvallah.